Öyle şarkılar var ki insanı alır bambaşka yerlere götürür. Ama onun yanında öyle şarkılar da var ki anlamak için bin bir dilde tercüman gerekir. Garip ve anlaşılmaz sözleri olan şarkıları biz çözemedik. Belki sizler çözebilirsiniz. İşte Türkiye'nin en garip şarkıları.
Yok böyle sözler, yok böyle şarkılar. Bu şarkıların şifresini çözen atomu bile parçalar. 90'lara damgasını vurmuş birbirinden tuhaf şarkı sözlerinin yarışmasında zirveye kimler nasıl çıktı? İzlerken gülmekten kırılacağınız, bunlar da şarkıysa öbürleri ne diyeceğiniz, kah sinirleneceğiniz, kah eğleneceğiniz ama iddia ediyoruz asla kanal değiştiremeyeceğiniz dakikalar geliyor. Efendim, şarkılar var ruhumuzu okşar. Şarkılar var her satırı milyonların hayatına tercüman. Şarkılar var ölümsüz, onlarca yıl geçer aradan hala melodileriyle, sözleriyle ömrünüze ömür katar. Ve yine öyle şarkı sözleri var ki bu da ne dedirtir ama illaki dinletir. İşte şimdiki mevzumuz bu. Müzik dünyasına dünden bugüne tuhaf sözleriyle damgasını vuran şarkılar. Öl de baba ölelim, gül de baba gülelim, eyvallah. Evet, böyle tuhaf başlıyordu şarkı. Ben sizin babanızım diye diye yeri göğü inletiyordu Barbaros Hayrettin. Devasa gözlükleri, renkli papyonu ve ceketiyle bir saniye durmayan eli koluyla benden bile hareketliydi. Arabeskin babalarına meydan okuyan Barbaros Hayrettin sadece arabeskçilerle değil, diskolarda çalan pop şarkılarıyla da kendi üslubunca dalga geçiyordu. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Çok çok eski zamanlardan günümüze gelene dek her devirde tuhaf şarkı sözleri dinledik ama bu şarkıyı iddia ediyoruz ölmez de yaşarsak 40 sene sonra yine hatırlayacağız. Milyonlara, hunharca, ölçüsüzce göbek attıran şarkının kahramanı rahmetli Dilberay. Şarkının sözlerinin her bir mısrası ayrı olay. Bey amca soruyor. Hayır yani bey amca gelmek mi istemiyor da sürekli soruyor, yoksa ödü mü patlıyor soruyor belli değil. Önce hacıyı sordu, sonra anasını sordu, şimdi de bakın nasıl bir bahaneyle soruyor. Dilberay sinirleniyor, geleceksen gel, köpek işini de hallettim diyor. Yani işin özü şu ki evde love story için saha ve zemin şartları uygun. Gel yeter ki gel diyor. 3 yaşındaki kardeşinden bile kıskanıyor Hakkı abimiz. Birbirinden tuhaf şarkı sözleri listemizde sırada bir baba var. Hakkı Baba.
Arabeskin en koyusunun söylendiği dönemde Hakkı Bulut seven aşıkların kıskançlık krizlerini anlattığı şarkısıyla belki müzikal bir devrim yapamadı ama garip şarkı sözlerini arabesk kültürüne yerleştirdi. Tamam, buraya kadar her türlü kıskançlığı anladık. Hakkı Baba sevdiğini güneşten, gölgeden, yelden, bastığı topraktan, selam verenlerden, boynundaki inciden kıskanıyor ama şarkının şu kısmı kafamızı fena halde karıştırıyor. Sözlere bak. Tam bir müzikal devrim. İbibikler o günden bu yana defalarca öttü. Üç odalı o ev yıkıldı, yerine kocaman bir rezidans yapıldı ama 20 senedir Osman abi geldi mi gelmedi mi hala bilemiyoruz. Ama Hazal Osman abisini sora sora yakaladığı şöhretin bugün bile ekmeğini yiyor. Afiyet olsun. Bülent Ersoy şarkıları denince akla ne gelir? Geceler gelir. Daha dur diye diye durmadı gitti diva şarkıda. Tarzının çok dışına çıktı. 18'lik Lolitalar gibi bir dans performansıyla zamane gençlerinin garip şarkı sözleriyle ahaliyi hop oturtup hop kaldırdığı gibi oynattı bizi Bülent Ersoy. Kısacası 90'lara damgasını vuran tuhaf şarkı sözleri listesinde maazallah'la bambaşka bir Bülent Ersoy dinledi. Şantaj, montaj, dublaj. Malum son zamanlarda biri birine iftira attığında ya da biri birinden bir şeyler gizlemek istediğinde hemen şantaj montaj demiyor mu? Küçük Ceylan da bu işi T 1993'te fark etmiş ve şarkıyı okumuş işte. Tebrik etmekten başka bir söze de gerek yok bence. Bu şarkının şifrelerini çözebilene helal olsun. Day dahi yahum. Nurunda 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 hiya hiya. Habuya da feste sebaha. Das dizo su de su de su. Şimdi Z kuşağı gençleri eminim bu adam da ne söylüyor nece konuşuyor diyecek ama demesin. 90'ları yaşayan büyüklerine sorsun. Tuhaf şarkı sözlerinden oluşan bir liste hazırlanırken MFÖ'nün Sude şarkısı atlanmazdı, atlanmadı da. Az önce Z kuşağının sorduğu sorunun cevabına gelince, maalesef Mazhar Fuat Özkan üçlüsünün 90'larda ilk kez söylediği ve aradan geçen 25 yıla yakın sürede şarkı sözleri konusunda hala kimsenin ortak bir fikre sahip olmadığı bir şarkı bu. Zaten herhangi bir fikrimiz olsa bu listeye koymazdık değil mi efendim? Her şey Ümit Besen'in bu şarkı sözleriyle başladı. Memlekette İngilizce bilenlerin parmakla sayıldığı ve gösterildiği bir dönemde taverna müziğinin memleketteki ilk bayraktarlarından Ümit Besen abimiz önemli bir göreve soyundu ve ahaliye bu şarkıyla az buçuk da olsa İngilizce öğretmeye kalktı. Ha başardı mı? Kısmen diyelim geçelim. Çünkü herkes if you want me tell me tell me, if you love me kiss me kiss me kısmını ezberledi ama kimse bu şarkı sözlerinin Türkçe mealini merak etmedi. Kuzu modasının ortalığı salladığı yıllar. Kuzuların Sessizliği filmi gişe rekorları kırar da, Tarkan kuzu kuzuyla 7 düveli inletir de Aydın Aydın durur mu? Madem bu kuzu işinde iyi rant var dedi ve kuzuların sesinden bir şarkı icat etti.
Bol me'li, bol kuzu sesli vokalli şarkısında neyi anlatmak istediğini kimse derinlemesine düşünmeden dinledi. Düşünmek isteyenler de şarkıyı söylerken düşünme kabiliyetini yitirdi. TikTok salgını gibi bir şey. Faruk K'dan Honky Ponky. 90'larda dedik ya, öyle bir müzik patlaması yaşanıyordu ki memlekette yazılacak söz kalmamıştı. Şimdiki TikTok gibi bir salgın vardı. Ne kadar tuhaf söz yazarsanız o kadar çok konuşuluyordunuz. Faruk K da bu modaya uydu. Manası sadece Türkçe'de değil, dünya üzerinde konuşulan bin bir dilde dahi olmayan sözlerden şarkı icat etti. Honky ponky tony nok, çalano bimbo bori rock. Bu sözler ne demek ya? Birbirine Japonca hakaret mi ediyor? Bu mısralarda kuş dili diye tabir edilen bir dilin mana dolu sözleri mi gizli yoksa? Bu sorunun cevabı inanın kimsede yok. Şarkı mı dinliyoruz, dayak mı yiyoruz? 90'lı yıllarda hayatımıza Grup Vitamin girdi. Müziği absürt komediye çevirme konusunda rakipleri yoktu. Zamanla sadece kendileriyle yarışır hale geldiler. Şarkı demeye bin şahit isterdi bu sözler ama o dönem olay oldu. Sarımtırak kızlarla dolaşanlara, ayranı olmadan çeşmeye atla gidenlere, kel başlarına şimşir tarak kullananlara ve zamanın en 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 ünlü diskosu Diskoryum'da takılanlara mesaj içerikli bu çok manalı şarkı öylesine patladı ki hemen ardından yine Grup Vitamin imzalı daha da tuhaf şarkı sözleri geldi. Mesela aşkına isyan edip al aşkını sok gözüne gözüne. Ellere var da bize yok mu falan filan. Toplumsal yaraya öyle bir parmak bastı ki 90'larda zorla evlendirilmek istenen genç kızların isyan şarkısı bu. Aile bakanlıklarının, eğitim bakanlıklarının, vilayetlerdeki nice kamu kurumlarının başaramadığı genç kızları genç yaşta evlendirme baskısına bakın 90'larda Rüya Ersavcı nasıl isyan ediyor? Edi'yi istemedi, Büdü'yü hiç istemedi. Ali dedi, Veli dedi, kız hiçbirini kabul etmedi. Baba sinirlendi ve sonunda baba el yükseltti. Yaptığı tekliflerle baş döndürdü, kızını ikna etti. George'tan borç isteyen adam. Tahmin edeceğiniz üzere hayli tuhaf şarkı sözleri listemizde zirveye yaklaştıkça tuhaflıklar da artıyor. İşte Hakan Peker ve Hey George. Hakan Peker 90'larda öksürse olay oluyor, öksürdüğü şarkı bile patlıyordu. Böyle bir rüzgarı yakalamışken Hakan Peker de vitesi 4'ten 5'e attı ve tuhaf şarkı sözleri kategorisine geçti. Hey George versene borç, olmaz Michael bende de yok sözleri eşinden dostundan borç istemeye çekinenlerin, utananların imdadına yetişti. Eli sıkı olanların da topu Michael'a attığı olay bir şarkı oldu. Ümit abi yapar da Mahmut abi bakar mı? Böyle bir liste hazırlanırken Mahmut Tuncer'i atlamak olmazdı. Jandarma, Bakkal Amca gibi şarkılarının sözleriyle 80'lerden itibaren Mahmut Tuncer sıkı durun, asıl bombayı 90'larda patlatacağım mesajını veriyordu.
Ve öyle de oldu. İşte Mahmut Tuncer'in I Am Sorry'si. O da İngilizce ve Türkçe karışımı şarkı modasına bir daldı bir daldı. İngilizceyi aştı, sayısız dil kattı. Yani şarkıda Yugo var, şarkıda İsveç var, Amerikan Lo var. Başında fötr şapkalı birinden söz etmek hadi kabul edilebilir de altında bir pantolon olmasına neden şaşırıp şarkının sözlerine eklemiş çözmek mümkün değil. Düdü düdü düttürü ne demek? I am sorry ile başlayıp güzelim C'ye Neoli ile bitirmek değişik bir kafa. Şarkıda manasını çözebildiğimiz tek mısraysa sterlin, mark, dolar ve gene düşmüş bu lira lo kısmı. Volkan Akyol, Anonim Yolay. Şimdi şarkının bu nakarat kısmına art niyetle yaklaşanlar başka başka manalar çıkartabilir. Aman siz onlardan olmayın. Çok ayıp. Çünkü Anoni Niyolay sözlerinde daha derin bir mana olmalı. Ha, nasıl bir mana derseniz hiçbir fikrim yok. Ama siz yine de güzel bir mana çıkartın. Güzel düşünelim, pozitif olalım ve pozitif yaşayalım, değil mi? Gel de bu şifreleri çöz. Şarkının nakaratını dinlediniz ve ne demek istendiğini kara kara düşünüyorsunuz. İşin içinden çıkamıyorsunuz, değil mi? O zaman o bölümü bir daha dinleyelim lütfen. Yine anlamadınız. Yine arpacık kumrusu gibi düşünüyorsunuz. Ben de öyleyim. Ama şöyle bir şey var sevgili seyircilerim. Ufuk Ercan ikilisi aslında şarkı sözlerinin tuhaflığını kabul edip devamında anlatıyor. Nasıl mı? Buyurun dinleyelim. Binnaz'la devrim yaptı. Ve hayli tuhaf şarkı sözlerinde işte bu alanda bir klasik olmuş şarkı daha. Ciguli'yi Ciguli yapan şarkı Binnaz olmadan bu liste tamamlanamazdı. Binnaz kimin karısı? Çalgıcının mı, esnafın mı, kumarcının mı? Hanımefendiyi Ciguli şarkıda herkese yakıştırmış ama hakkını da vermiş ha. Cesur kadın demiş, alem seni seviyor demiş. O meşhur föt şapkasıyla, şarkının sözleri kadar tuhaf danslarıyla, gülen yüzüyle ve tüm sempatikliğiyle Ciguli Binnaz'ı hayatımıza işte böyle sokmuş. Acayip hayvanlara benziysen. Yani şarkının sözlerini dinleyince ürperiyorsunuz ha. Neler neler söyleniyor kızcağıza. Şu tuhaf sözlerin devamını dinleyelim lütfen. Hüseyin Turan'ın aşkına etmediği hakaret kalmıyor. Sadece hayvana benzetse iyi. Neler diyor öyle. Artık nasıl bir acı yaşadıysa bu şarkının sözlerini yazan zatı muhterem. Vay vay vay. Düşman başına. Ve elbette zirvede Topaloğlu Mustafa var. Müzik dünyasına damgasını vurmuş hayli tuhaf şarkı sözleri listemizde zirveye geldik. Bir numarada bir numaranın hakkını açık ara veren bir isim ve şarkı var. Mustafa Topaloğlu ve Abu Çiçi zirvede. Söz müzik tahmin edeceğiniz üzere Mustafa Topaloğlu'nun Abu Çiçi derken gerçekte ne demek istedi? Uzaydan mı bir mesaj getirdi, bizden bir yerlere mi mesaj gönderdi bilemiyoruz. Abu Çiçi şarkısının her bir satırı Abu Çiçi. Yani tuhaf kere tuhaf. Yani bir manası yok. Aman zaten niye mana yüklüyoruz ki? Dinleyelim şarkıyı, keyfimize bakalım, olsun değil mi?